Hay vallahi değişti duruldu diyordum. Asya'ya farklı yaklaşıyor diyordum. Ya ben keşke şu dilimi ısırsaydım.
Ya yine ısır Nesrin, bir sakin ol artık. Elimizdeki tek veri telefondaki mesaj. Asya'm, papatyam ne yazıyordu mesajda tam olarak?
Hı. Üçte buluşalım dediğim yerden al beni gibi bir şeydi galiba.
Başka bir şey yok mu?
Bir de yalanı var abi. Yalan söyledi yani. Mesaj bankadan geldi dedi.
Ha, Elif Bank herhalde.
Yok arkadaş yok. Ben yine de gözümle görmeden inanmam.
Aşkım yavaş yavaş da yavaş da dönüyor dönüyor.
Tamam görüyorum, sakin.
Dur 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 dur, dur aşkım. Asya o kız değil mi? Ah benim canım, benim güzelim ya. Nasıl üzüldü, nasıl mahvoldu. Ah Tolga ah. Canım nasıl senin?
Ya belki, belki değildir diyordum ya. Belki abim haklıdır diyordum.
Vay be. Adam gözümün içine baka baka yalan söylemiş. Hastayım dedi. Yok kontrole gidiyorum dedi. İşte Nesrin de vardı. Lan bu kadar rahat yalan söylenir mi?
Söyler söyler. Söz konusu çapkınlıksa Tolga gözünü karartır. Hah, ay, çabuk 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 çabuk. Çabuk hadi kaybetme.
Nereye gidiyor acaba?
Aşkım sen saf mısın? Polonezköy'e giderler genelde. Ama Tolga bu vallahi. Yani şartları zorlarsa çok yaratıcı olabilir.
Allah bayağı bir yaratıcı arkadaş. Çünkü epey bir gittik yani.
Ah benim canım ya. Ay kuzum benim. Mahvoldu kız mahvoldu.
Gelmek üzereyiz.
Asya'yla ne oldu? Geçen benim olduğum çekimde gerildiniz sanki.
Yok ya, o böyle cicim ayları gerginliği. Ben o gerginliği bile seviyorum şu an.
Ne güzel.
<laughs> Bak ya resmen aşık taksiciye bağladım böyle.
<laughs> Harika. Mutluluklar dilerim sana.
Ya yuh ama ya. Yuh ama. Of.
Kız da var ya Elif midir nedir? Az değilmiş ilk günden arabalara binmeler, tur atmalar falan.
Vay Tolga Tuna vay. Çapkınlık için bu kadar yol, buralara geldin yani.
Aşkım buralar tenha tabii. Gazetecilere de yakalanmayacak ki var ya. Var ya şeytanın aklına gelmez.
Pes, ben de pes diyorum vallahi Nesin. Ulan sen bir ihanet için bu kadar uğraşıyorsan sen git benim doktoruma görün.
<laughs> Onu doktor moktor patlamaz.
Vay arkadaş. Kadir abi dedi. Şöyle dedi, böyle dedi. Hale bak.
Bana da sen benim miladımsın dedi. Yanımdasın ama en çok özlediğimsin dedi.
Aa, bu böyle laflar bilmezdi. Ne güzel demiş.
Çünkü biliyor Nesrin Asya'yı nasıl etkileyeceğini biliyor. Pis.
Asya'm tamam üzülme sen. Biz gördük göreceğimizi, gidelim mi artık? Ben Tolga'yla konuşacağım.
Hayır, ben konuşulması gereken her şeyi konuşacağım.
Benim bacımı kimse üzemez.
Hayır tamam, ben konuşacağım abi, sen... Sen üzme kendini, tamam. Tamam.
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Ne yani? Buraya kadar geldik, geri mi döneceğiz?
Ne yapalım? Rezillik mi çıkaralım? Bize yakışır mı?
<laughs> Rezilliği çıkartan çoktan çıkartmış. Şuna baksana, gizli gizli buluştukları yerlere bak. Biz yüzleşeceğiz. Ay ne oldu? Ben benden de delisi varmış, onlar da çelik başlarmış diyordum ama ne oldu? Ha?
Ya Nesrin tamam haklısın. Ortada bir, bir sorun var görüyoruz. Ama yani bize düşen
Bize düşen gidip haddini bildirmek abi. Kimse benim yüzüme gülüp arkamdan iş çeviremez. Kimse benim duygularımla oynayamaz. Kimse.